Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları AYT Matematik Soru Bankamızın kampına hoş geldiniz. Bu videoda 53 nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. X ve Y birer açı olmak üzere en büyük değer. Gençler, sinüsün alacağı en büyük değer 1, kosinüsün alacağı en büyük değer 1. Çünkü açılar birbirinden farklı. Ben x'e 90 derim, y'ye de 0 derim. X'in de alacakları en büyük değerler 1 olur. Tamam. O zaman ne oldu? 5, 1 çıktı 4. Al sana en büyük değer 4. En küçük. Hocam en küçükte de eksiye eksi derim. Eksi 1, eksi 1. Eksi 5. O zaman bu da eksi 6 oldu. Diyor kaç fazladır? 4 ile eksi 6'nın farkını istiyor. Cevap 10'dur. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi birinci bölge olduğunu kendisi bize vermiş. Hiç sorun değil. Sinüsü de vermiş. Hemen bir üçgen çizelim arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Üçgenimizi çizelim. Dik üçgenimizi. Dik üçgen gibi olmadı ama neyse. <laughs> Şurası dik. Tamam mı? Sinüs x, burası x derece olsun. 3 bölü 5 yani karşı ve hipotenüs. Şurası ne olur arkadaşlar? 4 olur. Birinci bölgede herkesin artı olduğunu çok iyi biliyorum. Tamam. 1 bölü tanjant x. Gençler tanjant demek karşı bölü komşu demek değil mi? Yani 3 bölü 4 eksi 1 bölü kotanjant, o da komşu bölü karşıdan 4 bölü 3 değil mi? Soru bitti. Aynen yazılır, ters çevrilir, çarpılır. Şurası 4 bölü 3. Şurası da 3 bölü 4. Şurayı 4'ten çarpalım. Şurayı 3'ten çarpalım. 16'dan 9 çıktı. 7 bölü 12. Var mı şıklarda 7 bölü 12? Tabii ki var. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Bir içler dışlar çarpımı yapalım mı? Zaten yapacak başka bir şey yok ki. <laughs> 2 ile çarptım. 4 tane sin eksi 2 tane kos eşittir sin eksi kos. Sinüsü bu tarafa attım. 3 tane sin eksi 2 kosu karşıya attım. Kos. Kosinüsü bu paydaya 3'ü de şuraya göndereyim. Yani şunu şuraya, şunu şuraya. Yani sin bölü kos eşittir 1 bölü 3'e. Arkadaşlar sin bölü kos tanjant demek değil midir? İşte cevap 1 bölü 3, soru bitmiştir. Tamam.
Her iki tarafın karesini alalım mı arkadaşlar? Yani şunu da karesini alalım, şunu da karesini alalım. Birincinin karesi sin kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi 2 sin kos. İkincinin karesi kos kare. Eşittir 1 bölü 16. Tamam. Ben sin kare ile kos karenin toplamının 1 olduğunu biliyor muyum? Evet hocam. Tamam. Yani 1 eksi 2 tane sin kos 1 bölü 16'ya. Eksi 2 sin kosu karşıya atalım. Yani 2 tane sin kos eşittir. Yani karşıya derken sağ tarafa atalım. 1 bölü 16'yı da bu tarafa atalım. 1'den 1 bölü 16 çıktı. 15 bölü 16 mı kaldı? Şu 2'yi de paydaya gönderelim. O zaman sin kos neye eşittir? 15 bölü 32'ye. Var mı şıklarda 15 bölü 32? Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Şimdi. Arkadaşlar kos kare demek. Hani sin kare artı kos karenin 1 olduğunu biliyorum ya. Dur niye böyle biçimsiz yazdım ya? Hocam sin kare ile kosinüsün kareleri toplamının 1 olduğunu biliyorum. Ben bu sin kareyi karşıya atarsam kos kare neye eşit olur? 1 eksi sin kare. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şu alttan üst birbirinin aslında aynısı. Çünkü üst taraf şurası 1 eksi sin kare. Altta da 1 eksi sin kare var. O zaman oranları 1 artı. Şu sin kareyi silsem, şu kos kareyi karşıya atsam sin kare 1 eksi kos kare midir? Evet hocam. Üstten alt yine birbirine aynısı. Oranları 1. 1 1 daha cevap ne olur? 2 olur. Soru bitmiştir. Tamam. En sade halini istiyorsun. Kosekant demek 1 bölü sinüs mü demektir? Tanjant sin bölü kos. Kotanjant da kos bölü sin. Soru bitti. Hadi payda eşleyelim. Şurayı sinüsten, şurayı da kosinüsten. Yani 1 bölü sin bölü sin kare artı kos kare bölü sin kos. Arkadaşlar sin kare artı kos karenin 1 olduğunu biliyorsunuz. Üstteki 1 bölü sin aynen yazılır. Alttaki 1 bölü sin kos ters çevrilir, çarpılır sin kos bölü 1. Hocam götürmeler tabii ki sin sini götürdü. Cevap arkadaşlar cos x'tir. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Tamam. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Gençler kosinüs kosinüstür. Artı. Tanjant yerine sin bölü kos çarpı sin yazabilir misiniz? Bölü. Sekant da 1 bölü kosinüstür. Şurada bir payda eşleyelim. Yani kos kare artı sinden sinin çarpımı zaten sin kare bölü kos bölü 1 bölü kos. Bak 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 bak. Hocam neye bak? Sin kare ile kos karenin toplamı 1 değil mi kardeşim? 1 bölü kosu 1 bölü kosa bölünce cevap ne olur? Hocam 1 olur. Cevap Denizli. Soru bitmiştir.
Tamam. 1, 2, 3 numaralı ifadelerin işaretleri hangisidir diyor. Buradan başlayalım arkadaşlar. Şimdi pi 180, 10 ekleyin 190. Çünkü dar açı ya. 190 hangi bölge? 3. bölge. 3. bölgede sinüsün ne işi var? Eksi. Şu 270. 270'ten 10 çıktı. 260. 3. bölge. Aynen üstteki gibi. 3. bölgede kosinüsün ne işi var? Kosinüsün ne işi var? Eksi. Şu 4. bölgedir. 360'tan 10 çıktı. 360, 350. 4. bölge. 4. bölgede tanjantın ne işi var? Eksi. Aa, bunların hepsi eksi çıktı. Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. Şimdi pi bölü 2'de arkadaşlar, yani 90'da ismin değiştiğini çok iyi biliyorum. Yani kosinüs sinüs olacak. 90'a bir açı ekleyin. 100. Yani ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün ne işi var? Eksi. İşareti eksi. İsim de değişecek. Sinüs x eşittir eksi 1 bölü 3. Hocam, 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 hocam. Eksi eksiyi götürdü. Doğrudur. Sin x 1 bölü 3. Adam sin x'in ifadesinin değerini istiyor. Aa, cevap 1 bölü 3. Ceyhan, soru bitmiştir. Bu pi 180. 180. 180'de isim değişmez. 180'e 10 ekleyin. 190 3. bölge. 3. bölgede kosinüsün ne işi var? Eksi, isim değişmez. Cos x. Eksi. Şu 4. bölge. 4. bölgede kosinüs kendi bölgesi. Tamam, öndeki işareti eksi yazdım. İsim değişmez. Arkadaşlar 360'da isim değişmez. Bölü. Şu ikinci bölge. 180'den 10 çıkarın 150. İkinci bölge. İkinci bölge sinüsün bölgesidir. Artı. İsim değişmez. Sin x. Şu üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sinüs eksidir. Önde de eksimiz var. Artı olur. İsim değişmez. Sin x. Şu birinci bölge. 360'a 10 ekleyin. 370. Yani yine birinci bölge. İsim değişmez. Tan x. Soru bitti. Üst tarafta ne oluştu arkadaşlar? Eksi 2 tane kos. Altta ne oluştu? 2 tane sin. Tanjantta sin bölü kos olduğunu çok iyi biliyorum. Hadi bakalım. Sin sini götürdü. Kos kosu götürdü. 2 2'yi götürdü. Aa, cevap eksi 1'dir. Soru bitmiştir. Tamam. Hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar 120 kendi bölgesi artı 180'e çekelim. İsim değiştirmeyelim. Bu ifade sinüs 60'tır. Sinüs 60'ta kök 3 bölü 2 doğru. Şu kendi bölgesi değil. Eksi 180'e çekelim. İsim değişmesin. Yani kosinüs 45. Kosinüs 45 eksi kosinüs 45 eksi kök 2 bölü 2'dir. Doğru. Yani 1 doğru, 2 doğru. 3'e gelelim. 240 kendi bölgesi değil ki. Eksi. Kendi bölgesi değil. Eksi. 270'e çekelim. Yani sinüs 30. Eksi sinüs 30 ama bu artı demiş, yanlış. Hangileri doğru? 1, 2 doğru. Cevap Denizli, soru bitmiştir. Tamam.
Şimdi kosinüs 300 kendi bölgesi artı. 360'a çekelim. Yani kosinüs 60 eksi. Kendi bölgesi değil. Eksi. Önde de eksimiz var. Artı olur. 180'e çekelim. Sinüs 30. Bölü. 315 kendi bölgesi değil. Eksi. <coughs> 360'a çekelim. Tanjant 45. Kendi bölgesi artı ama önde eksimiz var. Eksi. 180'e çekelim. Kotanjant 45. Süper. Arkadaşlar kosinüs 60'tan sinüs 30 aynı şeydir. X de 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'nin toplamı 1'dir. Şu 1, şu 1. Önde de eksimiz var. Eksi 1, eksi 1 daha eksi 2. Cevap eksi 1 bölü 2. Yani Adana soru bitmiştir. Tamam.